Hepinize merhaba arkadaşlar. Allah karanlığı her yer ya. Arkadaşlar bugün banyo yapacağız. Banyo yapacağım da. Bugün arkadaşlar banyo yapacağız. Yeni seviyemiz olan 24 saat banyo yapmaya. Yeni seviyemiz olan 24 saat banyo yapma challenge. Değil mi anne?
Hı hı.
24 saat banyo yapmaya çalışacağız. O zaman başlayalım. 24 saat banyo yapacağız. Üstümü çıkartacağız, sonra da banyo yapacağız. Değil mi anne?
Evet annem de onu da oradan yapmayacaksın herhalde, değil mi? Şimdi Haluk yapıyor. Sen biraz otur. Ondan sonra Haluk yapsın.
Haluk zaten bitirsin, sonra video ile beraber.
Sonra da sendir.
Bu yani bak bu yeni seviye, tamam mı? Banyo yapma seviyesi bu.
Tamam anneciğim.
24 saat banyo yapma seviyesi çekeceğiz bu videoda.
Tamam.
Arkadaşlar az Haluk çıkacak banyodan sonra ben gideceğim. Hatta üstümü çıkartınca sakın bana gülmeyin çünkü biraz çıplak gözükebileceğim.
Hayır Tuğra, tabii ki de öyle çekmeyeceksin. Şaka mı yapıyorsun?
Şaka değil. Yani yeni seviyesi olan yeni seviyem bu. Banyo yapacaksın 24 saat sonra bitireceksin videoyu. Yalnız banyo yaparken var ya saçım da bozulabilir, baksana. Bu şekil bozulabilir.
Tamam bozulsun. Kürşat abin gelecek uğraşıyor.
Pazar günü. Anne bak nasıl yapacak söyleyeyim mi?
Nasıl?
Biraz şurasının tümünü kesecek, sonra da her şöyle çizgi yaptırsın böyle.
Hı.
Böyle bak şimdi. Sonra bak şöyle, sonra şöyle.
Tamam.
Tamam mı? Çarpı şey, artı şeklinde bir şey, çizgi attıracağım saçıma yani. Pazar günü berber gelecek. Belki arkadaşlar onu da çekebiliriz, belki onun videosunu. Değil mi anne? Ama biz eve mi gelecek, biz mi gideceğiz?
Eve gelecek annem, kuaförler kapalı.
Ama bak su geçirmeyen boya da getirsin.
Tamam.
Sarıya boyatacağım saçımı. Ama var ya hiç su geçirmeyecek bir şey anne.
Tamam anneciğim. Söyleriz.
Telefondan ara sen numarası varsa.
Babana söyle ara. Baban söylesin.
Anne videodayım, videodan sonra. Yalnız çok çılgın bir video olacak. Çünkü banyo yapacağız. Az sonra üstümü çıkartıp banyoya gireceğim.
Bu videonun konusu arkadaşlar 24 saat banyoda kalmak. 24 saat banyoda bir gün geçirmek diyelim. Az sonra Şinaluk banyoda, o çıkınca biz de gireceğiz. Ne bileyim artık ne zaman çıkacaksa çıksın. Anne çıkarsana.
Daha şimdi girdi oğlum, ne çabuk çıksın çocuk.
Sen bu saatten sonra, bu dakikadan sonra çıkartırdın onu. Anne.
Daha girmedi bile Tuğra.
Nerede ki?
Ya banyo suyunu falan hazırlıyordur.
Ben kendim yapacağım ama.
Tamam.
Bu sefer ben kendim yapacağım. Allah şimdiden sonra banyoya geçeceğim arkadaşlar. Ama ne yapayım? Kamerayı da nereye koyacaksam işte kamerayı elimde tutuyorum. Kamerayı elimde tutuyorum işte, normal bir yere koyarım. Onu ben koyayım. Ya zaten sular önünü kapatıyor, beni göstermez anne. Allah Allah. Aha o ne lan? Hava güzel ha, şekli güzel ama dışarısı değil. Daha öbürkü videoda hatırladınız mı arkadaşlar? Öbürkü videoda şöyle şekildeydi. Allah Allah, çok iyi. Çok güzel yani. Çok lüks bir şey burası. Ya daha önce çektiğim video gibi burası. Baksana. Çok garip şekilde espriler. Hani artık ben bir banyoya giriyorum, haydi koz.
Dur oğlum da Haluk banyoda Tuğra.
Da videodayım da.
%100, diğerlerinin bu oranlara göre alacağı söyleniyor efendim. Aslında CHP'den de bir eleştiri geldi buna. Doktorlar arasında ayrımcılık yapıldı.
Artık ben kocaman bir yildere oldum. Daha ben kocaman bir adam oldum artık, ben kendim yapacağım banyoyu.
Ne oldu?
Sen beni sok sonra çık. Ben videoyu bitireceğim zaman seni çıkar, ben çıkarım. Ama saçımı bozmadan tabii. Saçımı bozmadan banyo yapmam lazım ki. Çünkü bu şekli ben seviyorum. Şu yukarıya kalkması şeklini ben seviyorum. O yüzden orasını bozulabilir. Ama neyse düzeltirim tekrardan. Ben düzeltmezse benim elimle yapmıştım. Böyle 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 yapıyorum elimde durmadan. Bozulur diye bak açıklık var.
Fakat dünyada pratisyen hekiminin, hatta intern hekiminin
Bakın. Burada da gördüğünüz gibi. Gösterdim, sakın anneme yorumlarda unutmayın.
yetkisi tamamen
Hadi. Ben de o zaman kadar Netflix'ten Recep İvedik izleyeyim. Siz de Recep İvedik'i duymuşsunuzdur. Yeni çıktı.
daha bir haksızlık olmaz mı?
Lan!
Bir taraftan sürekli gece gündüz çalışan kulak burun boğaz
Açacağım. Ya sana ne? Allah Allah. İstediğimi açarım ya.
Allah Allah. İlla dediğini yapmak zorundayım. Hayır. Recep İvedik 6 bakın yeni çıktı. Siz de gidersiniz sinemasına. Ama çoktan kaçırdınız 8 Kasım'da. Ta biz şu an 10 Nisan'dayız, 10. Hadi o zaman başlayalım. Biraz sonra açılacak. Recep İvedik 6 yazıyor zaten. Recep İvedik 6. Ya şeklimi düzelteyim. Bu nasıl yüz? Allah Allah. Hah, düzeltildi. Açılmak üzere.
Efendim? Geliyorum.
İşte çıkıyor arkadaşlar. Şimdi Haluk çıkıyor. Az sonra biz de şimdi banyoya gideceğiz. Sakın yorumlarda demeyin. Kameradan Haluk. Hadi. Vallahi çok güzel. Açıldı.
Eyvallah dayıcım. Selamünaleyküm kardeş.
İleriye alayım.
Aleykümselam.
İleri kısım daha kötü.
Merhaba dayıcım.
Yani çok garip bir şey ya. Mesela İstanbul'da böyle banyocular yok mu? Yıkacılar, böyle saçma sapan banyocular var. Çok saçma sapan şekilde banyo yapıyorlar. Ama delilik. İstanbul'da böyle banyo hamam sarayı var. Hamam sarayında bildiğiniz böyle banyo yaparlardı. İzleyeceğiz şimdi. Vallahi şimdi banyoya gireceğim. Haluk çıktı. Şimdi üstünü giydikten sonra biz de banyoya gireceğiz. Arkadaşlar bak sakın bana gülmeyin. Çünkü biraz üstümü çıkartacağım. Yurdumu da. Sakın ama sakın gülmeyin ha. Ben öyle komik, bana böyle dalga geçili bir insan değilim. Bak bana gülmüyorsunuz. Anladın mı ben banyodayken? Ama tamam da dikkatlice kamerayı göstereceğim. Aslında saçımı ben seviyorum ama bak.
Şu hale bak. Konya diye Kenya'ya geldik. Bir harf bu kadar mı değiştirir ya? O yerine E koyunca bu kadar mı değişir ortam ya?
Abicim bak pozitif baksan. Bak Konya değil Kenya'ya gelmişiz, tatile gelmişiz. Tadını çıkaralım.
Neyine pozitif işleyeyim oğlum?
Şarjım kaçı?
30 bin fitte 7 bin volt yedim ben.
Beni çabuk banyoya sokun. Beni çabuk banyoya sokun.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Benim şarjım çok az. Öbürkü banyolarda görüşmek üzere. Haydi hoşçakalın. 10 dakika sonra video bitecek çünkü şarjım iki. Aslında yeni seviyemiz banyo seviyesi değil arkadaşlar. Evde bir kalma seviyesiydi. Yeni seviyemiz artık evde kalma seviyesi. Evde bir gün geçirme seviyesi.
Çabuk çabuk.
Şimdi arkadaşlar hoşça kalın. Öbürkü video oradan yana gelip oradan kanallara abone olabilirsiniz. Buradan da videoyu beğenirsiniz.
Çabuk gelin. Çabuk orada.
Hadi o zaman. Buradan da öbür videolara gelirsiniz. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Haydi o zaman gidelim. Ya ne yapıyorsun oluyor? Ya niye ya?
Ya bir kere şurada bak.
Vallahi ya. Bak bal ye, enerji gelsin. Bal yemesi lazım, bal. Ya gel ya.
Ben size hemen çadırlarınızı alayım.
Vallahi ya.
Çadır mı? Çadır nereye çıkıyor oğlum? Çadır mıdır olmaz. Götürün bir tane lan.